Arkadaşlar merhaba. Şu an Amazon köyündeyiz. Detaylı göstereceğim. Böyle Samsun'dayız bu arada. Çok heyecanlı başladım. Karadeniz turuna geldik. Samsun'a ilk başladığımdan beri çekmeye başlamadım aslında. İlk gelmeye başladığımdan beri Sun iskelesini gördük. Bir anıt vardı. Onu gördük. Şimdi Amazon köyüne geldik ve Bandırma vapurunu göreceğiz. Şimdi şu Amazon köyünde eskiden kız çocuklarını, hani bunun kelime anlamı memeli hayvan gibi bir şey. Yani bunun detaylarını araştırın. Ondan sonra kız çocuklarını savaşçı yetiştirmek amacıyla kurulan bir kabile. Erkekleri de ya başka kabilelere veriyorlar ya da temizlikçi yapıyorlar. Bakın mesela kadınlarının köleleri varmış. Böyle. Devam edeceğim. Şöyle asıl hikaye hani göğsü çarpmamız gerekiyor. Hani geriliyor ya. Kız çocukların burada hani resmedilen gözüküyor ama onları ya bağlıyorlar ya da kesiyormuşlar. Burada da şimdi onların çadırları var. Şöyle. İçeride de şöyle gözüküyor mu? Ne farklı. Hiç böyle Türkiye'de böyle şeylerin olduğunu bilmezdim. Şöyle köyün var. Ama düşüyor. Su var. Şimdi gidelim mağaralarına. Şimdi bütün herkes oradayken ben oraya gitmek istemiyorum. Kimse yok. <laughs> Kimsenin olmadığı yerlerden devam edeceğim. Şu manzaraya da bir bakın. Samsun da büyük şehir bu arada arkadaşlar. <laughs> Benim bu büyük şehirleri gezdikçe öğrenişim çok komik. Oğlum tabiatıma geldim, yaşam alanıma geldim lan. Lan yaşam alanıma geldim. Aa, yaşam alanıma geldim lan.
Şimdi mozaik. İçerisi böyle. Şimdi gidelim. Burada bir müzenin şeyi gözüküyor. Aa. <laughs> Bu arada öğrenci 5 lira, yetişkin 20 lira. Şu foto pozumu bir vereyim bir dakikayım. Şimdi insanları rahatsız etmeden devam edelim. Buralarını çekmek istiyorum. Kameramın şarjı çok az kalmış. Çok tanıdık bir surat. Levent. Muhafızları. Keşke turu bekleseymişim gitmesini. Hizmetli kadın. İstirahat odası. Çok rahat duruyor. Şimdi buraya çıktım. Manzarayı görün diye. Rüzgardan sesim alınıyor mu? Amazon köprüsü arkada kalmış. Şuraya aslan heykeli yapmışlar. Bir tane de Atatürk heykeli var iki aslan arasında. Bir şey eklemek istedim. Şu gördüğüm, bahsettiğim az önceki Atatürk heykeli. Kimseden yormak istemedim. O yüzden ekstra bir bilgilendirme çekiyorum. Şöyle şu hırçınlığa, güzelliğe bakın. Şurada fotoğraf çekimlere de bakın. <laughs> Ama çok güzel. Eğer yakaladıysa çok güzel bir poz oldu. He. Adam denize hükmediyor. Şu an Bandırma Vapuru'nun içindeyiz. Oraya geldik. Bu sonradan hani tekrardan şey yapılmış. Şöyle göstereyim. Dışarıdan da ben görüntüsünü alacağım sizlere. Samsun yapısı. Yani şu an kalabalıktan kurtuldum. O şekilde çekiyorum size.
Aa, çok güzel. Hadi inelim. Bir de böyle bir müzenin mesela öğrenciye 5, yetişkine 20 lira olması belediyenin olduğu için bence harika. Ay, gelin bakalım. Ay. Bir arkadaşlar panik atağım var, inemiyorum kolay he. Nereden de geldi panik atak ne bileyim. Aman. Hey. Neymiş? Silahlarına bakın. Ay. Anne ne çabuk geldin. <laughs> Ne ara geldin anne?
Buradan ters yönden indim.
He. İnilmezden mi indin?
Evet.
Çok güzel. Burada kıyafet var.
Sen nereden geldin?
<laughs>
Senin yoğunluğu yaşanıyor.
Orijinal tabanca. Nutuk. Nutuk. Neymiş? Doğum gününü kabul ettiği belge. TBMM. Pullar. Şimdi çıkacağım. Kapı yok. Bu da Kaptan Köşkü.
Bu şekilde şey yaparsan
Çok korkunç. Kafam dönüyor yani gerçekten. Böyle merdivenlerde Allah korusun. Ama Bir yere atlamışım, yatak odası. Atlar mıyım ben hiç atlamam. Buldum onu gene. Korka korka buldum. Yani hiç korkmamın sebebi düşecekmişim gibi geliyor sürekli. Şu kısmı görmek istiyor musunuz bilmiyorum ben. Şu an oğlum boşuna girmişim lan buraya ben. Ben yukarı çıkıyorum. Buradan aşağıdan manzara göstereceğim size. Yani vapurun nasıl durduğunu göstereceğim. O kadar. Şimdi şöyle geminin dışı. Arkadaşlar termeye geldik. Burada bir sigara molası. Bu kedi nerede bilmiyorum. Kediler benim miyavlıyor. Herhalde suya düştü. Yani de nasıl kurtarayım ben? Ölürüm burada, boğulurum. Şurada hemen size bir su kaplumbağalarını göstermek istedim. Bakın. Çok tatlılar.
Ye yavrular orada.
Şu manzarayı göstereyim şimdi arkadaşlar size.
Evet, bakın. Al sandalyeyi.
Harika. Şimdi kapı yok.
Ne diyeceğim?
Arkadaşlar teleferiğe bindik. Bismillah dedik. <laughs> Bu tarafımız deniz. Oradayız şimdi. Anam anam Allah. Kilo şeyimiz kaç acaba? Oo marı. Nasılsınız efendim? Oo şehre bakın efendim, ne güzelmiş. Pişman olmayız. Rakım yükseliyor.
Keyifler yerinde mi?
<laughs> Keyiflerin çok bir sesi çıkmıyor.
Oo.
Oh my god dedim.
Bana bak.
Oh my god.
Arkaya bak. Dağlar.
Oo, şehir ayaklarımızın altında. Aman arkadaşlar, roller coaster'ınız kalmış da buna biniyorsunuz böyle maceralı.
Kızan da var.
Baksana çok da uzun. Nereden nereye?
Şöyle bakın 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 geziyor, gördünüz mü? Harika harika harika.
Ama burada geziyorsun.
Buradan böyle.
Bizi onları karşıya götürmüyor ki. Burada gezsin.
Şimdi orada birazdan kahve içeceğiz. Şöyle manzarayı da göstereyim dedim size. Hem yaylalar hem şehir.
Elif denizle beraber çeksene. Çok güzel.
Benim arkadaşım mı be?
Fotoğraf olarak ha.
Abla nerede?
Aa, boş ver. İyi ki yanımızda değil.
Yemeği çekmeden şimdi otelimize yerleştik. Restoranına geldik.
Salatalık koyalım, limonlayalım Elif.
Devamı yarın artık.
Karşıya döndük. En bildikleri, yani en bilinen suların şaraba çevrilmesi Keferkana bölgesi diye geçiyor. Bir düğüne katılıyorlar. Düğünde şaraplar bitiyor. Yani düğün devam ederken herhangi bir içecek kalmıyor. İsa peygamber önce masanın ortasında görüyorsunuz. Annesi kulağına doğru eğilip bir şey söylüyor. Ev sahibinin zorda kaldığını, düğün sahibinin zorda Şarapların bittiğini söylüyor. Yardım etmesini rica ediyor. Küplerin başında bu sefer ikinci kere göreceksiniz İsa Peygamber'i. Arkadan da bakın küplere sular geliyor. Küpler sularla doluyor ve sular İsa Peygamber şarap oldu deyince inanışa göre küplerdeki suların şarap olduğu söylenmekte. Orta bordüre gidelim efendim. Tam orada kubbenin olduğu alana gidelim. Burada İstanbul Ayasofya'sını gezdiyseniz çok tanıdık bir sahne gelecek. İnsan suretli altı kanatlı melekler var bakınız. Doğu, batı, kuzey, güney yönünde. Kiminin yüzü açık, kiminin yüzü kapalı. Şöyle üçgen şeklinde. Bunlar serafim ve kerubim melekleri. Yani koruyucu, kollayıcı meleklerdir. Tam onların ortasında ise 3 tane hayvan figürü ve bir tane insan görüyorsunuz. Aslan, kartal, boğa ve tabii ki insan. Birçok İncil yazarı vardır. Hristiyanların kutsal kitabı Kitab-ı Mukaddes'tir. Yani Tevrat'ın yenilenmiş hali gibi düşünebilirsiniz. Eski Ahit ve Yeni Ahit şeklinde. Yeni Ahit Hristiyanların kabul ettiğidir. İncil ise İsa Peygamber'in hayatını, havarilerini, mucizelerini anlattığı ve havariler tarafından yazılan bir kitaptır. Birçok İncil yazarı var. İşte Barnabas İncil'i duymuşsunuzdur, işte ne bileyim Azizler İncil'i duymuşsunuzdur, işte yine şövalyelerin İncil'i.
Devamını sonra anlatacağım ben size. Göstereceğim. Burası vaftiz kısmıymış. Caminin içi yani daha önce kilise olduğu için şeyle, örtüyle örtmüşler. Ben size asıl böyle bir etrafını göstereyim istedim. Ya ön tarafa geçip 2 dakikada size öğrendiklerimi aktaracağım. <clears throat> Bakın. Benim çok hoşuma gitti. Gayet güzel. Hava nemli bu arada. Trabzon'dayız. O şey resimli kısımda aslında sizle benimle beraber dinleyin diye çektim orasını. Çünkü tam olarak şey yapamadım. Oraya konsantre olamadım, büyülendim bir an. Çok hoşuma gitti. Şimdi buradan hızlıca geçeyim. Aha başka tur gelmiş ama aklıma. Ay <laughs> pardon dostlar. Size hemen dur şu insanları da rahatsızlık vermeden göstermek istiyorum. Ay Türk değilmişler. Heh şu kısım.
Şimdi içeride de birkaç tane resim var.
Burada Türkmüş.
Onlarla ilgili bilgi vereceğiz. Ondan sonra Telkarici'ye geçeriz. Burası çamur. Şuradan geçelim. Şu şeyden geçelim.
Allahümme salli. Bakın şimdi burada tamamen hani insanın yaratılışı, dünyaya gelişi anlatılıyor kabartmalı bir şekilde. 800 yılı var bunun. İlk başta işte cennetten kovulma, yılanın bedene hani sarılması, 3 yaprak, 3 büyük günah, hani 3 cezayı anlatıyor. Kadının sancılı doğuracağı, erkeğin alın teri düşmeden karnının doymayacağı, yılanın bir daha ayaklarının olmayacağı, en sonunda da pişmanlığı gösteriyor.
Böyle Katolik. Onu tam hatırlayamıyorum. Onu o yüzden bilgi vermeyeceğim. En başta da böyle kuş resmi falan var. Böyle. Şimdi sigara içeceğim. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar Trabzon da bayağı güzelmiş. Şöyle manzara gözüküyor mu? Dur bakayım. Oğlum bak ceza. Bu yasak mıydı yaptım? Bilmiyorum ki. Kuralları okumadık. Neyse göstereyim dedim size. Gümüş Çarşı. Aşıklar Şelalesi'ne geldik arkadaşlar. Şu ananı sikeyim. Şu <laughs> şeyi görün istedim. Ya o vakit kalmadı. O kadar panik atak yaşadım ki yukarıda. Yani aşağı doğru düşerken yani aslında inmemeye çalışırken panik atak yaşadım. Şöyle bir göstereyim dedim. Hemen şimdi arabalara gidiyoruz. Vakit kalmadı. Harika. Ay Zilkale arkadaşlar. Size dışarıdayken çekmeyi unutuyorum ben. Şurada ya ağaçların arkasında da belki gözükür. Ay artık dışarıda oynamaktan çekemedim dostlar, size kusura bakmayın. Almaya gitti. Şimdi arkadaşlar burada kahve içeceğiz. He? Olmayacak. <laughs> Arkadaşlar Palovit Şelalesi'ndeyiz şimdi. Böyle yürüyüş yolumuz. Onu da göstermek istedim size. Şelalemiz. Bu şekilde yürüyoruz. Böyle şelalenin serinliğini hissedebiliyorsunuz. Üstünüze de böyle bir şeyler yağıyor. Yani aşağısı güneşlik. Şu an 1000 metre kadar 1000 üstü var mı bilmiyorum. O yüzden bir şey söyleyemiyorum. Yukarıdayız. Bayıldım be. Ayder Yaylası arkadaşlar. Arkadaşlar dedim. Dedim de dinletemedim. Böyle güzel. Böyle güzel bir yer. Haydi kızlar. Şu dereyi de bir görün ha. Çektim mi hatırlamıyorum çünkü. Şu bulutlara bakın. Çiğ yağıyor şu an üstüme. Çiğ. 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 Gelin. Ana parayla mı? 1 lira. Bekleyin.
Kolezyumun hemen soluna doğru bakınız. Şimdi sıra sıra gidiyoruz zaten.
Tapınak.
Bu bina tadilata girdi. Şimdi yeni açıldı. İçerisindeki trabzanlardan tuvaletin klozetine kadar kafanızda klozet varmış gibi. Sandalyeler yukarıda kafanızda. Hani sadece dış dizaynı değil, iç dizaynı da öyleydi. Yenilendikten sonra nasıl oldu artık bilmiyorum ama iç dizaynında öyleydi. Sovyetlerden kalma evler sağınızda devam etmeye sürdürüyor efendim. Pencere balkon altlarında yeşil mavi plakalar görürsünüz, böyle metaller görürsünüz. Bunun mantığı şudur: Batum'a yağmur yağdığı zaman nefes aldırmaz. Hani öyle çise şeklinde, Karadeniz pus şeklinde geçmez. Solunuzda bu arada Pisa Kulesi, ardından bir Hollanda evine benzer bir gece kulübü. İleride yapay bir park var. Bu yağmur çok yağdığı için ev rutubetlenir. O yüzden rutubetlenmesin diye bakın sağdaki eve doğru baktığınızda hatta dışına çinko tarzında bir şey çakılmış. Yani eve zarar gelmesin diye.
Bunlar hep eski Sovyet sistemi evler.
Eski evlerde genelde bunlar karşımıza çıkıyorlar.
Bunlara devletten başvuruyorsun. Onlar da yeni Batum.
Burada ev satılırken metrekare usulü satılır. Bina yapılır ama bina yapılırken ev olarak mı, iş merkezi olarak mı yapılır, onun tartışması yok. Sadece binayı şekil olarak yaparlar. Sonrasında ise duruma göre kimi otel olarak kullanır, kimi
Batumi Türk Mahallesi.
Evet, haklısın.
Buradan düz gelen bir şey. Harika. Şimdi hikayesini öğrenip anlatacağım. Yani burası ay böyle çekmem gerekiyor. Burası hani İtalyanlara benzetmeye çalışmışlar. Alt taraf üstü otel. Her saat şöyle geriden çekeyim size. Bir saniye. Şu saat her saat başında Gürcü marşı söyleniyor. Ondan sonrasında akşam canlı müzikle oturuyor insanlar burada. Bu da bu kilise. Noel Baba'nın geldiği söyleniyor. Denizin koruyucusu diye deniz kıyısında bir kilise. Hatta resmi de var. Burası Piazza Meydanı. Doğru söylediysem eğer. Akşam Gürcü eğlencesi var. Bu kamerayla çekmeyeceğim. Çünkü gitmeyeceğim. Yani böyle şey yemekli, böyle dans eden insanlar olacak. Yani yöresel kıyafetleriyle. Aslında gitsem iyi olabilirdi. Ama bir anda vazgeçtim. Ya, yorgun hissettim galiba. Neyse boşver, sebebi önemli mi? Aa, gitmiyorum işte. Harika. Burası hoşuma gitti bayağı. Bakın şu içerideki şeyleri de çok güzel. Şu an burada 5 dakikamız var. Şöyle saat kulesi. Denk gelseydi de saatin marşını duysaydık. Hoş. Çok hoş.
Başlayalım. Daha hikayelerini bilmiyorum. Ama
Burada sen böyle.
öğrenip anlatırım.
Rahat bir şekilde görebiliyorsunuz.
En eski bankaymış. İlk Merkez Bankası burasının.
Arkamda görmüş olduğunuz bir beyefendi var. Mehmet Abaşetze'dir kendisi. Gürcü politikacı, yazar, şair,
Gürcü politikacı, yazar, şair.
önemli bir kişidir.
Önemli kişi.
Karşı tarafa doğru geçeceğiz. Bir kadın görüyorsunuz elinde altın koçla beraber. Ona doğruya gittiğinizde bal sözler efendim.
Şimdi burası Avrupa Meydanı olarak biliniyor. Şu elinde altın koç tutuyor. Yason'a aşık oluyor ve kardeşini öldürüyor aşk uğruna. Tahttan vazgeçiyor. Bunlar hep eskitilmiş yeni yapılar. Eskitme görünümü verilmiş. Yani zaten aslında Gürcistan yenilenmiş bir şehir. Yani bu pandemi zamanında da çok inşaat alıyor ve yenileniyor. Bu şekilde. Yani bence çok güzel eskitme yapmışlar. Benim gayet hoşuma gitti. Şu meydan yani çok hoş bence. Tam hikayesi bu arada bu arkamdaki heykelin, aman durun böyle yatay çekmem lazım. Belli değil yani. Tam olarak hikayeyi bilmiyorum. Onun devamını öğrenince anlatabilirim. Unutursam hiç anlatamam yani. Karadeniz'deki Yason burnunun da bağlantısı var. Hani o kaçıyor falan. O şekilde. Hadi kapıyorum. Napolyon heykeli. Biliyorsunuz Eroslar aşkı simgeliyor. Bunlar da deniz kızları, elleri göğsünde besleyici kadın anlamına geliyor. Burası de, hani deniz kıyısında Batum. Şunu da göstereyim ya. Bir şey diyeceğim. Çok kafam yerinde değil. Az önce dinledim ama unuttum. Yani eskiden burası işte bu önemli yani.
Akşama hiç kalmadı. Valla.
Arkadaşlar komediye bakın. Arkadaşlar insanlar böyle. Bu kocaman, <laughs> bu küçücük. Bunu çok böyle insanlar büyük hayal ediyor ama geldiğinde aslında o kadar da minikmiş ki. O kadar da minik. Adı büyük. Ana dedim yani gördüğümde. Bakın bak şu kocamanlığa bakın. Bir de buna bakın.
Bari o.
Arkadaşlar 7 dakikada dönüyormuş. Yağmur çiliyor şu an.
7 dakikada birleşiyormuş.
Ya.
Arkadaşlar size de birleşme kısmet oldu. <laughs> Az önce çekmiştim. Sonra içeri girdim hediyelik falan bakmaya. Bu arada hani 1 lira 15 liraya Türk parası. Ondan sonra 3 liraya kartpostal. Kartpostal en sevdiğim bence. Bir yerden alınacaksa kartpostal ve üstüne yazıyla birine hediye edildiğinde bence çok romantik bir hediye. Yani tabii ki maneviyata önem veren kişilere yapılabilecek bir şey. Daha çok hani böyle o yerin anısını taşıyacak bir şey hem de. Oradaki neyse, detaya girmeye gerek yok. Görün siz de bunu. Aha, yağmur başladı, harika. Şu an yağmurdayım.